Bir de motorlu taşıt sayımız yıllara göre inanılmaz arttı herhalde. Onunla ilgili bir bilginiz var mı?
Ve Ankara'da bu sayı yıllar içinde çok arttı. Motosiklet sayıları çok arttı. Bu motokuryelerden dolayı arttı ve onların yeri gelip şey söyleyeyim, motosikletlerin de hiç kurallara uyduğu yok.
Aynen öyle.
Hiç şerit kullanması, hızla ilgili arabaların arasından geçerek gidiyorlar.
Kırmızı ışık onlar için değil, kırmızı ışık.
Yok zaten. Tabii hiçbir kural yok. Yani kaç kural var hiçbir tutulmuyor. Türkiye'mizde Şubat iki bin yirmi beş sayılarını veriyorum. otuz bir milyon beş yüz doksan altı bin beş yüz yirmi iki adet motorlu taşıt var. Bunun on altı milyon dört yüz beş bini otomobil. Yarısı, yüzde ellisi, otuz bir milyonu. dört milyon yedi yüz otuz sekiz bin adedi kamyonet. altı milyon üç yüz yirmi dokuz bin adedi motosiklet. Motosikletler otomobilden sonra kamyonları veya hepsini geçmiş.
Evet.
beş yüz yirmi altı bin küsürler okumayın. Minibüs, iki yüz on dört bin otobüs. Ki otobüslerde biz çok görüyoruz şeyler yollarda ama sayı olarak en azı.
Doğru.
bir milyon altı bin kamyon. Son yıllarda şehirde çok arttı bu şehir içinde. Harfiyat kamyonlar, damperi koca koca.
Doğru.
Gece gündüz çalışıyorlar. Dolu boş harfiyat taşıyorlar. Üzerlerine örtme şartları var. Benim ceza maddesi elli altı iki B diye hatırlıyorum. Üzerine brandayla örtecek. Çünkü üzerine taşıdığı molozları, taşı, toprağı yola saçıyor.
Doğru.
Tilki yaratıyor. Kim bakıyor? Değil mi? Denetim dediğim bu, yaptırım bu. En az şeyde sayıda özel amaçlı araçlar var. Özel kişilere ait. yüz üç bin. Traktöre bakın. iki milyon iki yüz yetmiş iki bin. otuz bir bin içindeki.
Oo.
Ki tarım düşüyor, traktör işte, işte az başka makine geçiyor deniyor. iki milyon iki yüz yetmiş iki. Yani kamyonetin yarısı kadar. Veya kamyonun iki katı traktör sayısı. Şimdi bunlar her gün trafikteler. Gelelim başkentimiz yüz yıl, yıllık. E, gerçi yüz ikinci yılına girdi. iki milyon yirmi sekiz bin adet otomobil şey var. Derler, otomobil var. Şimdi toplam sayı iki milyon sekiz yüz on sekiz, onu söylemeyi unuttum. iki milyon sekiz yüz on sekiz sen Türkiye geneline verdim otuz bir milyon. Ankara'daki motorlu taşıt sayısı iki milyon sekiz yüz on sekiz bin.
Bunlar ama sıfır altı plakalar, değil mi?
Tabii Ankara, bu motorlu taşıt Ankara trafiğine kayıtlı olduğu için. Tabii ama Çorum'dan gelen deprem tabii canım.
Yani bir de depremden sonra gelenler var, işte salgından sonra gelenler var.
Yani siz buna en az üç milyon diyeceksiniz.
Evet.